Ortaçağ Avrupa'sında tecavüze uğrayan bir kadın, özellikle evli değilse ya da namuslu biri olarak tanınmıyorsa mahkemelerde zanlı gibi sorgulanırdı. Tecavüz yalnızca rıza olmadan cinsel ilişki değil, aynı zamanda mülke zarar verme suçu olarak kabul edilirdi. Çünkü kadınlar herhangi bir eşya gibi görülürdü. Ve bu videonun konusu da bu olacak. Özellikle kilise mahkemelerinde ve feodal beyliklerde tecavüz kurbanı kadının direniş göstermediği, çığlık atıp atmadığı, hatta zevk alıp almadığı sorgulanır, ifadesi alınırdı. Eğer kadın tecavüz sırasında çığlık atmamışsa, kaçmadıysa, direniş göstermediyse tecavüze rıza gösterdiği sonucuna varılırdı. Ortaçağ hukuk kitaplarında şu söz yazıyordu: Eğer kadın gerçekten istemeseydi çığlığı köyü ayağa kaldırırdı. Daha cahilce ve kötücül olan bir başka bilgi ise şudur. Ortaçağ tıbbında kadının orgazm yaşamadan hamile kalamayacağı düşünülürdü. Bu yüzden bir kadın hamile kaldıysa o zaman demek ki istemiştir yargısında bulunuyorlardı.